Osmanlı İmparatorluğu. Tarihte yankılanan bir isim. Üç kıtaya yayılmış, uçsuz bucaksız bir imparatorluk düşünün. Görkemli saraylar, hareketli pazarlar ve cesur savaşçılar hayal edin. İşte bu Osmanlıların dünyasıydı. Gücün, hırsın ve bitmek bilmeyen entrikanın dünyası. Bu uçsuz bucaksız imparatorluğun hükümdarı olan padişah, milyonların kaderini ellerinde tutuyordu. Ama tahtın arkasında fısıltıların, ittifakların ve gizli gündemlerin olduğu gizli bir dünya vardı, harem. Harem. Yüzyıllardır gizemle örtülü, insanların hayal gücünü cezbetmiştir. Sadece bir padişahın özel dairelerinden daha fazlası olan harem, kendi başına karmaşık bir dünyaydı. Çeşitli geçmişlerden gelen kadınların tek bir çatı altında birlikte yaşadığı, katı kuralları ve hiyerarşileri olan bir yerdi. Güzellikleri ve zarafetleri için seçilen cariyeler, padişahın gözüne girmeyi umuyorlardı. Ancak iktidara giden yol zorluklarla doluydu. Haremdeki yaşam genellikle tasvir edilen savurgan tembellikten çok uzaktı. Kadınlar İslami ilimlerde, müzikte, dansta ve saray görgü kurallarında eğitim alıyorlardı. Harem, Osmanlı İmparatorluğu'nun bir mikrokozmosuydu. Hem güzelliğin hem de acımasızlığın bir yeriydi. Hürrem Sultan. Adı hırs, zeka ve sarsılmaz aşkla eş anlamlıdır. Bugünkü Ukrayna'da doğdu, evinden alınıp Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbine atıldı. Topkapı Sarayı'na bir köle olarak, kalabalık haremdeki sıradan bir yüz olarak geldi. Ancak Hürrem, onu diğerlerinden ayıran nadir bir güzellik, zeka ve kararlılık kombinasyonuna sahipti. Bilgeliği ve askeri yeteneğiyle ünlü bir hükümdar olan Kanuni Sultan Süleyman'ın dikkatini çekti. Aralarındaki bağ yadsınamazdı. Zekası ve cazibesiyle bilinen Hürrem, Süleyman için kısa sürede bir cariyeden daha fazlası oldu. Onun sırdaşı, danışmanı, ruh eşi oldu. Hürrem Sultan'ın Topkapı Sarayı'na gelişi haremdeki hassas güç dengesini alt üst etti. Kanuni Sultan Süleyman üzerindeki artan etkisi fark edilmedi. Onun gücünü kıskanan ve kendi konumlarını korumaya kararlı rakipleri ona karşı komplolar kurdular. Çok şey tehlikedeydi. Haremde nüfuz her şey demekti. Rahat bir yaşamla belirsizlik ve hatta tehlike dolu bir yaşam arasında fark yaratabilirdi. Ancak Hürrem bir meydan okumadan geri adım atacak biri değildi. Rakiplerini alt etmek için zekasını ve stratejik zihnini kullandı. İttifaklar kurdu, zayıflıkları kullandı ve imajını dikkatlice oluşturdu.
Hürrem Sultan'ın etkisi harem duvarlarının çok ötesine uzanıyordu. Kurnaz bir siyasi stratejist ve Kanuni Sultan Süleyman'ın güvenilir bir danışmanıydı. Padişah onun fikirlerine değer veriyor ve devlet işlerinde onunla görüşüyordu. Kadınların ev içi alanlara itildiği bir dönemde Hürrem'in sesi iktidar koridorlarında yankılanıyordu. Konumunu özellikle eğitim ve sosyal refah alanlarında inandığı davaları savunmak için kullandı. Polonya Kralı ve Kutsal Roma İmparatoru'nun eşi de dahil olmak üzere yabancı hükümdarlarla yazıştı. Etkileyici ve bilge mektupları on altıncı yüzyılın siyasi ortamına eşsiz bir pencere açmaktadır. Hürrem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın aşk hikayesi efsanelere konu olmuştur. Mektuplar ve şiirlerle ölümsüzleştirilen tutkulu aşkları Osmanlı Sarayı'nı büyüledi ve bugün hala tarihçileri büyülemeye devam ediyor. Yazışmaları padişahın ve sevgili hasekisinin özel dünyasına nadir bir bakış sunuyor. Mektuplarında birbirlerine olan sevgilerini, güçlü konumlarını yalanlayan bir şefkatle ifade ettiler. En derin düşüncelerini, endişelerini ve hayallerini paylaştılar. Süleyman, Hürrem'in güzelliğini, zekasını ve aklını öven şiirler yazdı. Hürrem de ona özlemini ve bağlılığını yazdı. Hürrem Sultan'ın etkisi siyasi alanın çok ötesine uzanıyordu. O sadece bir sultan değil, aynı zamanda bir hayırsever, bir lider ve bir ilham kaynağıydı. Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbinde onun dokunuşu her yerde hissediliyordu. Derin inancı ve şefkatiyle bilinen, sayısız hayır işleri yapan bir kadındı. Hürrem Sultan, toplumun en savunmasız kesimlerine yardım eli uzatmayı görev bilmişti. Vakıflar olarak bilinen ve imparatorluk genelinde camilerin, hastanelerin, imarethanelerin ve okulların inşasını finanse eden çok sayıda hayır kurumu kurdu. Bu vakıflar, onun vizyonunun ve cömertliğinin bir yansımasıydı. En kalıcı mimari mirası, İstanbul'da bir cami, bir medrese, bir hastane ve bir imarethane içeren muhteşem bir kompleks olan Haseki Hürrem Sultan Külliyesi'dir. Bu külliye, onun adını ve mirasını yaşatmaya devam ediyor. Vizyonunun ve cömertliğinin bir kanıtı olan bu külliye, bugün hala İstanbullulara hizmet vermektedir. Modern zamanlarda bile Hürrem Sultan'ın etkisi hissedilmeye devam ediyor. Hürrem Sultan, gerçek gücün yalnızca otoriteyi kullanmakta değil, aynı zamanda başkalarının yaşamlarını iyileştirmekte de yattığını anlamıştı. Onun liderliği şefkat ve adaletle örülmüştü. Mirası, şefkatinin ve sosyal adalete olan sarsılmaz bağlılığının bir kanıtıdır. Hürrem Sultan'ın bıraktığı iz, tarih boyunca yankılanmaya devam ediyor.
Gizemle örtülü Osmanlı haremi tarihin derinliklerinden gelen bir büyü ve sır perdesiyle kaplıdır. Uzun zamandır bir hayranlık ve spekülasyon kaynağı olmuştur. Bu büyüleyici yer sadece güzellik ve ihtişamla değil, aynı zamanda derin sırlarla da doludur. Entrika, gizli geçitler ve mistik uygulamaların fısıltıları çağlar boyunca yankılanmıştır. Haremdeki her köşe, her oda bir hikaye anlatır. Bu hikayelerin bazıları şüphesiz abartılı olsa da, her birinin içinde bir gerçeklik payı vardır. Harem, gizli gerçeklerin ve söylenmemiş geleneklerin yeri olduğuna şüphe yok. Burada yaşananlar, dış dünyadan saklanmış ve sadece seçilmiş birkaç kişi tarafından bilinmiştir. Kötülüğü savuşturup iyi şans getirdiğine inanılan muskalar ve tılsımlar haremde yaygındı. Bu tılsımlar, haremdeki kadınların günlük yaşamlarının bir parçasıydı. Astroloji, Osmanlı kültüründe önemli bir rol oynadı. Yıldızların ve gezegenlerin hareketleri, haremdeki yaşamı şekillendirdi. Haremdeki birçok kişinin aşk, güç ve kader konularında rehberlik için astrologlara danıştığına inanılıyor. Bu danışmalar, haremdeki yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı. Bazı anlatımlar, haremdeki belirli kadınların nesiller boyunca aktarılan bitkisel ilaçlar ve şifa uygulamaları hakkında bilgi sahibi olduğunu bile öne sürüyor. Bu bilgiler, haremdeki kadınların sağlığını korumak için kullanıldı. Haremdeki mistik uygulamaların tam kapsamı hiçbir zaman bilinmeyebilir. Ancak bu uygulamalar, haremdeki yaşamın gizemli ve büyüleyici bir parçasıydı. Ancak bu gizli bilgi ve gizli ritüellerin fısıltıları, haremdeki yaşamın derinliklerine inen bir kapı aralar. Zaten büyüleyici olan bu dünyaya başka bir entrika katmanı ekliyor. Harem sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda bir sırlar ve mistisizm dünyasıdır. Hürrem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın aşk hikayesi, aşkın kalıcı gücünün ve insan ilişkilerinin karmaşıklığının bir kanıtıdır. Bu iki figür tarihin en güçlü imparatorluklarından birinin kalbinde birbirlerine olan sevgileriyle dikkat çektiler. Onların hikayesi sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda güç, politika ve entrikalarla dolu bir dönemin yansımasıdır. Görev ve hırsla bağlı ancak birbirlerine geleneklere meydan okuyan bir yoğunlukla çekilen iki güçlü bireydiler. Hürrem ve Süleyman sadece birer aşık değil, aynı zamanda stratejik ortaklardı. Onların ilişkisi Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasi sahnesinde önemli bir rol oynadı. Bitmek bilmeyen bir hayranlık kaynağı olan ilişkileri tartışmalara ve spekülasyonlara ilham vermeye devam ediyor.
Onların aşkı sadece kişisel bir bağ değil, aynı zamanda imparatorluğun kaderini şekillendiren bir güçtü. Hürrem'in zekası ve Süleyman'ın kararlılığı onları tarihin en unutulmaz çiftlerinden biri yaptı. Çağlar boyu bir aşk hikayesi miydi, gerçek bir zihin ve kalp buluşması mıydı? Yoksa her iki tarafa da fayda sağlayan hesaplanmış bir ittifak, stratejik bir ortaklık mıydı? Bu sorular, tarihçilerin ve meraklıların zihinlerinde yankılanmaya devam ediyor. Yoksa her iki tarafa da fayda sağlayan hesaplanmış bir ittifak, stratejik bir ortaklık mıydı? Onların ilişkisi sadece duygusal bir bağ değil, aynı zamanda siyasi bir güç merkeziydi. Hürrem ve Süleyman, birbirlerine olan sevgileriyle imparatorluğun geleceğini şekillendirdiler. Gerçek çoğu zaman olduğu gibi muhtemelen ikisinin arasında bir yerde yatıyor. Onların hikayesi, aşkın ve politikanın nasıl iç içe geçebileceğini gösteriyor. Hürrem ve Süleyman, sadece birer aşık değil, aynı zamanda imparatorluğun kaderini ellerinde tutan iki güçlü figürdü. Aşk mektupları, siyasi gerçeklerinin sınırlarını aşan paylaşılan bir tutku olan derin bir duygusal bağı ortaya koyuyor. Bu mektuplar, onların birbirlerine olan sevgilerini ve bağlılıklarını gözler önüne seriyor. Hürrem ve Süleyman'ın yazışmaları, tarihin en dokunaklı aşk mektuplarından bazıları olarak kabul ediliyor. Hürrem ve Süleyman'ın hikayesi, en güçlü imparatorluklarda bile insan kalbinin aşk, bağ ve arkadaşlık özlediğini hatırlatıyor. Onların ilişkisi sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda insan doğasının derinliklerine inen bir yolculuktu. Sonsuza dek iç içe geçmiş mirasları, tüm karmaşıklıkları ve çelişkileriyle insan ilişkilerinin kalıcı gücünün bir kanıtı olarak hizmet ediyor. Hürrem ve Süleyman'ın mirası, aşkın ve gücün nasıl bir araya gelebileceğini gösteren bir örnek olarak tarihteki yerini koruyor.